Şimdi ben tabii İslam dünyasında böyle ikili bir tasnif yapıyorum. E, merkezi ülkeler e, diyorum, periferik ülkeler var. Yani bu işte İran, Şii olmasına rağmen bir merkez ülkedir. Yani tarihi derinliği arka planıyla. İşte Türkiye böyledir, Mısır böyledir. Suudi Arabistan çok böyle tarihi derinliği olmasa da Mekke, Medine orada olduğu için böyle sayabiliriz. Pakistan belki öbür tarafta, evet.
Hakkını kullansa.
E şimdi tabii bu merkez ülkeler, periferik ülkelerle bir sorunu yok şeyin ama bu merkez ülkelere yönelik bir politikasının olduğunu ben düşünüyorum. Yani bunları parçalama, en azından belli şeylerde zayıflatma, daha yönetilebilir e, durumlara getirme gibi. Burada şimdi İran belki bu hedefe konulmuş oluyor. Belki Pakistan, ki ona yönelik açıklamalar da vardı şeyin.
Şimdi
Belki en sonunda Türkiye. Sizin söylediğiniz ben şu anlamda gerçekten önemli buluyorum. Yani İran'ın aslında zayıflatılmış olması, belli bir noktada çok güçsüz duruma düşürülmesi Türkiye'yi hedef haline getirecek daha sonraki şeylerde.
yani e, biz İran'la tarih boyunca çok ciddi sorunlar yaşamış bir ülkeyiz, coğrafyayız. Osmanlı'dan günümüze kadar. Ama bizim en güçlü e, komşularımızdan birisi de yine İran'dır. Artı şu anda düşünebiliyor musunuz? Orta Asya'ya giden e, karasal ticaretin büyük bir kısmı İran üzerinden, Türkmenistan'dan Orta Asya'ya gidiyor. E, Özbekistan'a devam ediyor. Dolayısıyla şu anda bu savaştan dolayı burası durmuş durumda. Şimdi bize hep şu soruyu soruyorlar. Biraz önce Merdan,
Ama, ama aynı zamanda bize de Ermenistan'a destek vererek Zengezur koridorunu açtırmayan da İran.
e, o da ekonomik, e, siyasi nedenleri var tabii. Yani o, onunla ilgili farklılıklarımızı çok iyi biliyoruz. Ama Merdan hocamın söylediklerinden de yola çıkarak bir şey söylemek istiyorum. Şimdi Almanya ile ilgili, Almanya'nın bizzat içinden gelen ve Almanya çok iyi bilen birisi olarak onun bunları söylemiş olması bizim için çok önemli. Biz zannediyoruz ki Türkiye'deki ekonomik krizler, ekonomik sorunlar sadece Türkiye'ye has bir şey ve Türkiye'deki yönetimle ilgili bir şey.
Evet, evet.
Ama ben dünya çeşitli yerleriyle görüşen bir insan olarak şunu söyleyebilirim ki Merdan hocamın dediği bu açıdan önemli.
Ki Almanya gerçekten bu anda çok güçlü bir ekonomi.
Almanya Avrupa'nın en güçlü ekonomisine sahip ülke ve bugün Fransa'da elektrikler kesiliyor.
Evet.
İspanya'da elektriklerin kesildiği bir coğrafyadan bahsediyoruz. Türkiye şu anda birileri bu işi e, tiye alsa bile ekonomik olarak kendi yağımızla kavrulsak bile, bazen o ekonomik sıkıntılardan dolayı kavrulsak bile şu anda bizim elektriklerimiz kesilmiyor. Yani başımıza İstanbul'da veya işte Türkiye'nin hiçbir yerinde bombalar düşmüyor. Terörü büyük oranda diskalifiye etmişiz falan filan. Artılarımız çok fazla. Bunları görerek söylemlerimizi geliştirelim diye söylüyorum.
Eyvallah.
Şey konusuna gelince bir konuyu daha işaret etmek istiyorum. Bunu bilinçli mi yapıyor veya bunun çeşitli sebepleri olabilir mi bilmiyorum ama özellikle İsrail'in bugünlerde yoğun bir şekilde Tebriz'i bombalıyor olmasının arkasında başka bir şey aramamız lazım.
Ben de onu belki size şeyde bir sonraki şeyde sorayım.
Yani evet, onu da konuşuruz inşallah.
Yani e, onun ne olduğunu ben de merak ediyorum esasında.
Evet.
Ama hocama şu soruyu sorayım. Hocamın söylediklerini hakikaten ben de e, ben de takip ediyorum Avrupa'yı tabii farklı veçeleriyle. Biz de işte evet.
Sen de bir Avrupalı sayılırsın yani.
Ee, e, hocam bu Şii İran'ın e, Sünni dünyadaki imajı Bu yaptıklarından, ettiklerinden dolayı bayağı bir e, zayıfladı mı sizce? Bu özellikle Gazze olayı, başka olaylar, işte Suriye'deki özellikle yaptıklarından dolayı. Sünni dünyada bir böyle bir İran'a yönelik böyle bir acıma şeyi yok. Yani İran'a yapılan başka bir Sünni ülkeye yapsaydı biz belki Sünniler olarak şey yapardık. Çok daha şey yol açın.
Evet.
Niye İran'a bunu yapamıyoruz? İran ne yapıyor burada?
Hocam ben teolog ve pedagog olarak buraya çağrıldım. Şimdi teopolitolog olarak <laughs> sorulara muhatap oluyorum. <laughs> Ee, şimdi bununla ilgili iki
Yani genel anlamda sizin sorunuz var.
Kelam, kelam, kelamcılar bu işi bilirler.
tane doğru alanım İslam düşünce tarihi olunca herhalde.
Siz oradan gidiyorsunuz.
Yani <laughs> şimdi bir deminki bütün tartışmalarla ilgili e, e, gönlüme düşen çok önemli bir şeyi paylaşmak istiyorum.
Yok, sizin alanınıza geliyoruz. Şimdi, şimdi geliyoruz.
Bir defa evet, zulümle abat olunmaz.
Zaten sizin o gönlünüze düşen şeyleri çıkarmaya çalışıyoruz biz burada hocam.
Eyvallah.
Bence bu noktada herkesin çok net olması lazım. Yani biz ve la udvane illa ala zalimin diyen bir dinin, bir medeniyetin mensuplarıyız.
Yani zalimlerin dışında adı, kindarlık, düşmanlık yoktur.
Yani biz kim olursa olsun, yani zalim Müslüman da olsa ona karşıyız, başka türlü de olsa. Yani bizim düşmanlığımız zulme, zalime.
Evet.
Dolayısıyla dininden dolayı, ırkından dolayı, renginden dolayı bir Müslüman hiç kimseye düşman olamaz.
Fiile.
Hani sorunuzu özellikle Şii, Sünni bağlamına da getireceğim ama biz e, ağlama duvarını ziyaret ediyoruz öğrencilerimizle birlikte. Yanımda da Filistin mağduru e, bir profesör var. Oraya girerken de çok, yani İsrail'e giderken daha doğrusu Kudüs'e, beni herhalde almazlar diye çok tedirgin olmuştu. Ama Alman pasaportu olduğu için o hiç problem yaşamadı. Beraber girdik. Orada şimdi avlu, ağlama duvarında birlikte ziyaret ediyoruz. O hani Ortodoks şeylerden biri bizi görünce yanımıza geldi böyle koşa koşa. Hallo guten Tag dedi Almanca. Merhaba dedi. Wir sind Bruder dedi Almanca. Biz kardeşiz dedi. Şimdi deyince ben şöyle bir durdum. Wie dedim. Yani
Kim?
yani nasıl dedim. Biz nasıl kardeş oluyoruz? A dedi wir sind alle Kinder von Abraham oder wir glauben an Abraham. Dedi biz hepimiz bak dedi İbrahim'in çocuklarıyız.
Çocuklar.
Onun dinine işte İslam. Ben o zaman dayanamadım. Oradayız ama warum töten Sie die Palästinenser, eure Kinder von eurer Onkel dedim. Yani sizin amca çocuklarını niye öldürüyorsunuz?
Bu arada Almancanızı da konuşturuyorsunuz hocam.
Ya kusura bakmayın şimdi hani oradaki o orijinal olan şeyi e, mahsuru varsa hepsini Türkçesi.
Bazen unutabiliyor Türkiye'de. Nakil küfür.
Yok yok.
Ha, dedim ki o zaman öyleyse niye amca çocuklarını, madem kardeşsiniz, madem kardeşiz, niye öldürüyorsunuz?
Evet.
Dedi ki hayır, ben şimdi artık Almanca söylemeyeyim, direkt Türkçe. Dedi ki hayır hayır biz öldürmüyoruz dedi. Kim öldürüyor? Siyasiler dedi, hükümet. Hmm. Bizi onlarla karıştırmayın dedi.
Hmm.
Ve sonra illa bizle fotoğraf çekilmek istedi dedi.
Hmm.
Söyledi. Tuttu o Filistinli arkadaşla aramıza girdi. Şimdi gerçekten bu vicdanın beslenmesi lazım. Hmm. Yani bir Yahudi düşmanlığının Müslümanlar, ben Bosna'yı
Yok, genel anlamda tabii onu da ayırmak lazım. Yani Yahudilerin hepsini de aynı kefeye koymuyoruz yani burada.
Bosna'yı ziyaretimizde de oradaki sinagogu ziyaret ettiğimizde oranın sorumlusu dedi ki tek kapısında e, bekçi ya da polis olmayan, asker olmayan e, sinagog veya e, mabet dedi, Bosna'daki işte Bosna'dır dedi.
Mabet.
Hmm.
Dedi beş yüz senedir dedi biz burada böyle bir korku yaşamadık, hala da yok dedi.
Allah Allah. Bence Türkiye'de dahildir hocam ona.
Niye dedik? Wir haben komşuluk dedi. Hmm. We have komşuluk, İngilizce konuşuyor. Komşuluğu da Türkçe söylüyor. Dedi biz komşuyuz dedi çünkü birbirimizle. Hmm. Burada birimize yapılanı dedi, hmm. hiç kimse dinine bakmadan dedi, sahip çıkar dedi. Dolayısıyla bu tecrübeleri unutup da biz şu andaki birilerinin gazına gelmeyip gerçekten barışı, yani bir defa zulmün yanında, zalimin yanında olamazsın Müslüman olarak.
Eyvallah.
Ee, Şia Sünni meselesinde biz Pakistan'a öğrenci olarak giderken malum o zaman tam İran-Irak savaşıydı. O şartlarda biz yolculuk yaptık. Düşün, ilim için e, Pakistan'a gidiyorsun ama o arada he, karadan gitme, yani uçağa binecek paramız yoktu.
Ve karadan gidiyoruz.
O demde ben ilk şimdi İran'a gireceğimiz zaman tabii gençlik de var. Sarıklarımızı hazırladık, şalvarlarımızı hazırladık. Yani Türkiye'den oraya geçince artık yani İslam, ha biz sanki ora bir ilk şoku, Allah Allah, sokaklar herkes Türkiye'deki gibi normal batılı giyinmiş.
Mecburen bunları yapma
<laughs> Sadece birkaç tane ortada sarıklı insan dolaşıyor. Yani dolayısıyla e, Şia'nın ya da İran'ın bizden çok farklı olmadığını, e, şu anda gelinen noktada da Suriye hepimizi İran noktasında gerçekten şoka uğrattı.
<laughs> geldi.
Evet. Yani insan şöyle, keşke bu kardeşim bu zulmü yapmasaydı diyorsun. Hani Peygamberimiz kardeşinize zalim de mazlum da olsa yardım edin diyor ya.
Yardım ediniz.
Dolayısıyla bunlar hepsi İslam ümmetini, Sünni camiayı kanattı. Ama bu ne olursa olsun bize, yani kendi e, bizim ehli sünnet vel cemaat dediğimiz camia bugüne kadar özellikle Caferi, Zeydi olan Şia'yı ehli kıble olarak görmüş. Velev ki bugün siyaseti yönetenler bu noktada yanlışlar yapsalar da onların bu anlamda da, yani biz ehli kitaba, ehli kitap olduğu için bir ayrıcalık tanıyoruz. Şia'yı sanki bir düşman algısıyla görmenin sağlıklı olmadığını düşünüyorum.
Evet.